Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. Denemelerimize hız kesmeden devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki sınava az bir süre kaldı. O yüzden elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Sizleri bekletmek istemiyorum. Hazırsanız hemen denememize başlıyoruz. İlk sorumuz İslamiyet öncesi Türk tarihi ile ilgili. Sorumuz şu şekilde. Diyor ki, yakınlaştıralım biraz. Aşağıdakilerden hangisi birinci Göktürk Devleti'nin özelliklerinden biri değildir? Devletlerin özelliklerini bilmemiz lazım. Ö S Y M tarafından tercih ediliyor çünkü. Bumin Kağan tarafından kurulmuştur. Doğru mudur? Doğrudur. İki, ikili teşkilat olduğunu zaten hepimiz biliyoruz. İstemi Yabgu ile birlikte devleti yönetmiştir. Orta Asya'da Müslüman Araplar ile mücadele etmiştir. Bırakalım. Türk adını siyasi olarak kullanan ilk Türk devleti Göktürk Devleti'dir. Doğrudur. Yıkılmadan önce Doğu Batı şeklinde ikiye ayrılmıştır. Doğru mudur? Tamamdır. Devlet merkezi Ötüken'dir. Ötüken kutsaldır biliyorsunuz ki. Ancak Müslüman Araplarla savaşan Göktürkler değildir, Türgişlerdir. Orta Asya'da Emevileri durdurmuşlardır Türgişler. O yüzden cevabımız B şıkkıdır. Devam edelim diğer bir sorumuza. Ee, eser hazırlamak istedim sizler için. Çünkü bazen eserler de sorulabiliyor. Değerli arkadaşlarım, soru ne diyor? Diyor ki Türk İslam devletlerinden günümüze ulaşan en önemli mimari eserlerden bazıları şunlardır. Bu eserlerin ait oldukları devletlerle doğru eşleştirilmesi aşağıdakilerden hangisinde yapılmıştır? Diyarbakır Ulu Cami hangi devlete aittir? Büyük Selçuklu. Değil mi? Zafer Kuleleri Gazneliler. Zafer Kulelerinin yanına yıldızı atalım. Semerkant şehrindeki Bibi Hatun Türbesi Karahanlılar. Biliyorsunuz ki ilk Türk İslam Medresesi Semerkant'taydı. Bakalım şimdi. Bir Selçuklular olacak. Ne diyelim? İki Gazneliler. Cevabımız C şıkkıdır değerli arkadaşlarım. Devam edelim diğer bir sorumuza. Sorumuz şu şekilde. Yakınlaştıralım biraz. UNESCO tarafından hazırlanan Dünya Mirası Eserleri listesine alınan Divri Ulu Cami ve Darüşşifası aşağıdakilerden hangisi tarafından yapılmıştır? Türkiye Selçukluları Anadolu Selçuklu Devleti'ne ait değildir Divri Ulu Cami. Gazneliler Zafer Kulelerini bilmemiz lazım. Saltuklar Erzurum'da kurulan ilk beylikti biliyorsunuz ki. Danişmentliler en önemli eserleri Yağıbasan Medresesi'dir. Cevabımız burada Mengüceklilerdir. Erzincan ve çevresinde kurulan beylik Mengüceklilerdi. Devam edelim diğer bir sorumuza. Sorumuz şu şekilde değerli arkadaşlarım. Şöyle. Bu savaşlar yaşandıkları dönemlerle aşağıdakilerin hangisinde doğru eşleştirilmiştir? Osmanlı kuruluş döneminde yapılan bazı savaşlar şunlardır. Palikanun Bizans'a yapıldı değil mi? Hangi padişah? İhtiyarüddin yani Orhan Bey dönemi.
Sırpsındığı Savaşı. Haçlarla yapılan ilk savaş. Padişah birinci Murat. Niğbolu. Sultanı İklim Rum unvanını kim almıştı? Tabii ki Yıldırım Beyazıt. Varna. Haçların bozguna uğratıldığı savaş. ikinci Murat. Ondan sonra ikinci Kosova Savaşı gelecekti. Balekanon Orhan Bey dönemi olacak. Eleyelim. Sırpsındığı yani iki. Cevabımız D şıkkı. Sıralamalarda bazen biliyorsunuz ki tıkanabiliyoruz değerli arkadaşlarım. O yüzden kusura bakmayın. Devam edelim diğer bir sorumuza. Sorumuz şu şekilde. Yakınlaştıralım biraz. Fatih Sultan Mehmet'in fetihten sonra Bizans halkının tüm haklarının korunacağı, din ve vicdan hürriyetinin sağlanacağı konusunda verdiği söz İslam hukukunda aşağıdakilerden hangisiyle isimlendirilir? Şimdi fetihname yapılan fetihlerdir değil mi? Bu değil. Kapitülasyonlar ne demekti kapitülasyon? Ticari, siyasi ve hukuki ayrıcalıktır. Cizye gayrimüslimlerin askerlik yapmamaları karşılığında alınan vergidir. Zımmi Hristiyan halk anlamı taşır. Cevabımız burada amannamedir. Can ve mal güvenliği, din ve vicdan hürriyeti. Biz buna amanname diyoruz. Devam edelim diğer bir sorumuza. Sorumuz şu şekilde. Bakalım. on yedinci yüzyılda Viyana kuşatması sonrasında Osmanlı Devleti'ne karşı oluşturulan Kutsal İttifak grubu içinde aşağıdakilerden hangisi yoktur? Değerli arkadaşlarım, Rusya, Avusturya, Lehistan, Venedik ve Malta Kutsal İttifak'ın içindedirler. Ancak Fransa Kutsal İttifak'ta yer almamıştır. Fransa tarihte dost eli olarak bilinir. Ta ki on sekizinci yüzyılın sonlarına doğru. Değil mi? Napolyon'un Mısır işgaline kadar. Devam edelim. Beklediğim soru tipi Kırım sırasıyla nasıl elden çıktı? Kırım'ın Osmanlı Devleti'nden koparılmasını sağlayan bu gelişmeler aşağıdakilerin hangisinde kronolojik olarak doğru sıralanmıştır? Aynalı Kavak Tehkinnamesi bin yedi yüz yetmiş dokuz. Şahin Giray'ın hanlığı kabul edildi. Küçük Kaynarca Antlaşması bin yedi yüz yetmiş dört. Osmanlı tarihinde ilk defa savaş tazminatı ödedi ve Kırım bağımsız oldu. Yaş Antlaşması bin yedi yüz doksan iki. Kırım kesin olarak Rusya'ya bağlandı ve Ruslar Karadeniz'de büyük bir tehlike olarak ortaya çıkacaklardı. Cevabımız ne olacaktır? iki, bir ve üç olacaktır. Değil mi? iki, bir, üç. Tamamdır. Burayı açıkladıktan sonra siz hemen zaten geçebiliyorsunuz cevapları. O yüzden orada şey yapmayalım yani. Diğer sorumuz on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı Devleti'nin imzalamış olduğu sözleşmelerden hangileri Kavalalı Mehmet Ali Paşa ayaklanmasıyla başlayan Mısır sorununun sorunundan kaynaklanmaktadır? Şimdi Kavalalı Mehmet Ali Paşa on dokuzuncu yüzyılın en büyük sorunlarından biridir. Biliriz değil mi? Kütahya Antlaşması. Niye bu antlaşma yapıldı? Büyük devletler de Kavalalı arasında yapılıyor. İkinci Mahmut Mehmet Ali Paşa'nın oğlunun İstanbul önlerine geldiğini görünce Rusya'dan yardım istemek durumunda kaldı. Bunun üzerine büyük devletler araya girerek Mehmet Ali Paşa ile Kütahya Antlaşması'nı imzaladılar. Yani Mısır sorunuyla alakalı bir durumdur. Londra Protokolü ile Mısır sorunu kesin olarak çözülecekti. Katılmayan devlet hangisiydi? Fransa'ydı. Hünkar İskelesi Antlaşması, Kavalalı Mehmet Ali Paşa tehdidine karşı Osmanlı ile Rusya arasında imzalanmıştır. Sonraki dönemlerde biliyorsunuz ki İngiltere ile Balta Limanı Ticaret Antlaşması imzalanacaktı. O yüzden cevabımız her üçüdür. Devam edelim diğer bir sorumuza. Sorumuz şu şekilde. Aşağıdakilerden hangisi ikinci Mahmut dönemi ıslahatlarından değildir? Avrupa'ya öğrenci gönderildi mi? Gönderildi. İlk kez ikinci Mahmut. Memurlara resmi kıyafet zorunluluğu getirilmesi. Değil mi? Şapka, pantolon, fes. Şapka mı? Fes, pantolon değerli arkadaşlarım. Fes, pantolon, ceket, şapka değil. Padişahın resimlerinin devlet kurumlarına asılması. Keza aynı şekilde ikinci Mahmut Avrupa ülkelerinde ilk kez elçilikler. Bırakalım. Kararların yayınlandığı resmi gazete Takvim-i Veka ikinci Mahmut dönemidir. Ancak Avrupa ülkelerinde ilk kez elçilikler Padişah üçüncü Ahmet dönemidir. Yani Lale devridir. Daimi elçilik üçüncü Selim dönemidir biliyorsunuz ki cevabımız D şıkkıdır. Şapkaya takılmayan ya, şapka yok. Diğer sorumuz. on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı Devleti'nde yapılan bazı ıslahatlar ve bunları yapan padişah eşleştirmelerinden hangisi yanlış olarak verilmiştir? Tanzimat Fermanı'nın ilanı Abdülmecit mi? Abdülmecit. Amaç neydi? Mısır sorununda Osmanlı lehine karar çıkarmaktı. Tamamdır. Avrupa, Avrupa'ya ilk kez öğrenciler gönderilmesi Padişah ikinci Mahmut. Asakiri Mansure-i Muhammediye'nin kurulması. Hangi ordunun yerine kuruldu? Yeniçeri Ocağı'nın yerine. ikinci Mahmut. Kanun-i Esasi Padişah ikinci Abdülhamit Mithat Paşa tarafından hazırlanmıştı. Tamamdır. Islahat Fermanı'nın ilanı Abdülaziz diyor burada. Yanlış bir bilgidir. Islahat Fermanı Abdülmecit dönemidir. Islahat Fermanı ile biliyorsunuz ki azınlıklara geniş haklar verilecekti. Cevabımız E şıkkıdır. Devam edelim diğer bir sorumuza. Sorumuz şu şekilde. Osmanlı'da plastik cerrahinin kurucusu ve Mücerrebname adlı eserin yazarı yukarıdakilerden hangisidir? Ali Kuşçu dönemin en iyi matematik ve astronomi bilginidir. Fatih Sultan Mehmet Han tarafından İstanbul'a getirilmiştir. Uzun Hasan'ın elçisidir. Sabuncuoğlu Şerafettin bırakalım. Akşemseddin Fatih'in akıl hocasıdır. Mikrobiyolojinin babası olarak bilinir. Takiyüddin Mehmet üçüncü Murat döneminde İstanbul'da rasathane açmıştır. Değil, Molla Gürani önemli Şeyhülislamlardan biridir. Cevabımız burada Sabuncuoğlu Şerafettin'dir. Bu eseri unutmuyoruz. Sorulabilir.
Devam edelim diğer bir sorumuza. Kültür ve uygarlık. Osmanlı Devleti'nde divan üyeleri ile ilgili olarak verilen bilgilerin sıralaması aşağıdakilerin hangisine doğru olarak verilmiştir? Divanda büyük davalara bakar. Kimdir bu? Günümüz Adalet Bakanı yani Kazasker. Tamam mıyız? Tamamız. Mali işlerden sorumlu tabii ki defterdar. Tamam. Emir ve fermanlara padişahın tuğrasını çeker. Kim aklımıza gelir? Tabii ki nişancı. Sizi zorlayan bir soru değildir eminim. Bir kazasker olacak. Tamamdır. İki defterdar olacak. Cevabımız B şıkkı. Devam ediyoruz. Geldik diğer bir sorumuza. Yukarıda özellikleri verilen cemiyet aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım bizlere bilgiler verilmiş. İkinci Meşrutiyet'te meclisteki partilerden biridir. İttihat ve Terakki'nin muhalifidir. İttihat ve Terakki'nin muhalifi. Şuraya dikkat çekin. Milli varlığa düşman cemiyetler içinde yer alır. İttihat ve Terakki'ye karşı olan bir tane fırka var. Hangisiydi o? Damat Ferit ve Rıza Tevfik tarafından kurulan Hürriyet ve İtilaf Fırkası'dır. Onların askeri kolu hangisiydi? Halaskarı Zabıtan'dı değil mi? Halaskarı Zabıtan subaylar tarafından kurulmuştu. Teali İslam, hilafet yanlıları, İngiliz muhipleri, İngiltere'nin himayesini isteyenlerdir. Wilson prensipleri Halide Edip'in içinde bulunduğu cemiyetti. Daha sonra milli mücadeleye katılacaklardı. Milli Kongre'nin kurucusu Doktor Esat Işık'tır. Kuvayi Milliye biliyorsunuz ki ilk kez onun raporunda geçmişti. Cevabımız Hürriyet ve İtilaf'tır. Devam edelim diğer bir sorumuza. Sorumuz şu şekilde. Mustafa Kemal'in dokuzuncu Ordu Müfettişi olarak görevlendirildiği dönemdeki Osmanlı Padişahı ve Sadrazamı aşağıdakilerden hangisinde birlikte verilmiştir? Tarihimiz kaç? bin dokuz yüz on dokuz. Burada beşinci Mehmet Reşat'ı sildik. Çünkü hüküm süresi bin dokuz yüz on sekiz yılına kadardı biliyorsunuz ki. bin dokuz yüz on sekiz yirmi iki yılları arası Sultan Vahdettin'dir. Ali Rıza Paşa hükümeti olamaz. Niye olamaz? Çünkü Mustafa Kemal'in istifa etmesi gerekir askerlik görevinden Ali Rıza olması için. O yüzden bunu da eledik. Cevabımız B şıkkıdır. Sultan Vahdettin ve Damat Ferit'tir. Hatta Mustafa Kemal dokuzuncu Ordu Müfettişliğinden istifa ettikten sonra Damat Ferit Kazım Karabekir'e bir öneride bulunuyor. Diyor ki gel dokuzuncu Ordu Müfettişliğini sana verelim. Kazım Karabekir bunu reddediyor. Cevabımız B şıkkı. Gelelim diğer bir sorumuza, sıralama sorusu. Aha. Yukarıdaki olayların kronolojik sıralaması aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Mustafa Kemal'in askerlikten istifası, Havza Genelgesi, Misak-ı Milli'nin kabulü, Amasya görüşmeleri. Şimdi ilk olarak Mustafa Kemal Samsun raporunu yayımladı. İstediğini alamadı. Daha sonra nereye çekildi? Havza'ya. Genelgeyi yayımladı. Diyor ki mitingler yapın, azınlıklara zarar vermeyin. Ondan sonra Amasya Genelgesi yayınlandı. Cevat Abbas'ın hazırladığı genelge.
Sonraki süreçlerde Mustafa Kemal ne yapacaktır? Askerlik görevinden istifa edecektir ve Erzurum'a sivil olarak katılacaktır. Ki zaten milletvekili seçilecek. Sonraki dönemlerde Mustafa Kemal Sivas'a da katılacaktır. Sivas'ta Damat Ferit hükümetini bertaraf edeceklerdir. Yani Damat Ferit ondan sonra istifa edecektir. Amasya görüşmelerine Mustafa Kemal de katılacak. Ondan sonraki süreçte Misak-ı Milli kabul edilip İstanbul işgal edilecektir. O yüzden cevabımız ne olacaktır? iki, bir, dört ve üç olacaktır. Cevabımız yani C şıkkı. Bu aralar sıralamaları hemen bulabiliyoruz değil mi? Umarım anlaşılmayan bir nokta yoktur. Sorumuz şu şekilde. Yukarıdaki bölge ve kullanılan isim eşleştirmelerinden hangileri doğrudur? Kilikya, Çukurova yararlı cemiyettir. Dikkat ediyoruz. İsminden dolayı zararlı olarak algılanabilir. Doğrudur. Pontus, Doğu Karadeniz. Biliyorsunuz ki Trabzon Muhafaza Hukuk Cemiyeti bunlara karşı savaşmıştı. Elviye-i Selase, Erzurum, Erzincan, Kars. Yanlış bilgi. Elviye-i Selase, Kars, Ardahan ve Batum'dur. Eledik. Hicaz kutsal topraklardır. Mekke, Medine ve Taif. O yüzden bu da doğrudur. Cevabımız bir, iki, dört olacaktır. D şıkkı. Elviye-i Selase ve Vilayet-i Sitte'yi bilmemiz lazım. Şimdi basına bakalım biraz da. Aşağıdaki gazetelerden hangisinin milli mücadele karşıtı yayınlarda bulunduğu söylenemez? Sevgili arkadaşlarım, Alemdar, düşman, Peyam-ı Sabah, düşman, Yeni Dünya, düşman, Aydede, düşman. Ancak İkdam T B M döneminde çıkarılan gazeteydi. Yanlıdır, taraftardır. Vakit, Akşam ve İkdam gazeteleri taraftar gazetelerdir. Bununla beraber Açık Söz var. İrade-i Milliye, Hakimiyeti Milliye gibi taraftar gazeteler de vardır. Geldik diğer bir sorumuza. Sorumuz şu şekilde. Yukarıdakilerden hangileri milli mücadelenin haklılığını kanıtlar niteliktedir? Şimdi Paris Barış Konferansı'ndaki amaç neydi? Yenilen devletlerden ne yapmaktı? Kar elde etmekti. Özellikle Osmanlı mirasını paylaşmaktı. Milli mücadelenin haklılığıyla alakalı bir şey burada yoktur. Gitti, gitti. General Herbert raporu. Ermenilerin haksız olduğunu dile getirmiştir. Manda için de gelmişti biliyorsunuz ki. Ermeniler haksız diyor. Amiral Bristol İzmir'in işgalinde gelmişti. Rumların haksız olduğunu dile getiriyor. Sevr Barış Antlaşması on Ağustos bin dokuz yüz yirmi yılında imzalandı. Hadi Paşa, Rıza Tevfik ve Damat Ferit öncülüğünde, yani Saltanat Şurası imzalıyor. O yüzden bunu da eledik. Cevabımız iki ile üçtür. Raporlara dikkat edelim. Bu sene hangi rapor gelebilir? Soracak olursanız eğer Hatay hakkındaki raporu ben bekliyorum. Sandler raporu. O gelebilir.
Aşağıdakilerden hangisinde birincide verilenin ikinciye neden olduğu söylenebilir? Moskova Antlaşması Doğu cephesinin kapanması. Doğu cephesini kapatan gelişme Gümrü Antlaşması'dır. Moskova Antlaşması değildir. Yanlış bilgi. Kars Antlaşması Batum'un Gürcistan'a bırakılması. Kars Antlaşması ile Doğu sınırımız kesinlik kazanmıştır. Yanlış bilgi. Ankara Antlaşması Güney cephesinin kapatılması. Şunu bir bırakalım. Gümrü Antlaşması Misak-ı Milli'den ilk taviz Moskova Antlaşması'nda verilmiştir. Yanlış bilgi. Batum Antlaşması Kafkas sınırının kesinleşmesi hangisindeydi? Kars Antlaşması'ndaydı. Yanlış bilgi. O yüzden cevabımız C şıkkıdır. Ankara Antlaşması biliyorsunuz ki Fransızlarla imzalandı. Hatay ve İskenderun hariç Suriye sınırımız belirlendi ve Güney cephesi kapandı. Devam edelim. Diğer bir sorumuz şu şekilde. Yukarıdakilerden hangileri Sivas Kongresi'nin çalışmaya başlamasını geciktiren nedenler arasında gösterilebilir? Manda tartışmaları var. Niye diyecek olursanız eğer. Çünkü Erzurum'da manda ve himayenin kabul edilmeyeceği belirtildi. Sivas'ta bir kez daha gündeme geldi. Niye? Çünkü mandayı isteyenler de vardı. O yüzden tartışmalar var. Başkanlık sorunu Mustafa Kemal ile Rauf Orbay arasında gerçekleşmiştir. İkisi arasındaki sorundan dolayı gecikmedir. Ali Galip'i de ekleyelim buna. Ancak Mebusan Meclisi'nin toplanması herhangi bir geciktirme nedeni değildir. Cevabımız C şıkkı. Geldik diğer bir sorumuza şimdi. Atatürk'ün Türk milleti hiçbir ülkeye bağlı kalmadan aynı idealler doğrultusunda ulus egemenliğine dayalı olarak yaşamalıdır ifadesinin aşağıdakilerden hangisinde verilen ilkelere uygun olduğu söylenebilir? Anahtar kelimelerimiz Türk ve ulus egemenliği. Türk, Türkçe, Türkiye varsa milliyetçiliktir. Ulus egemenliği, ulus iradesi, milli egemenlik varsa cumhuriyetçiliktir. Bakalım, milliyetçilik tamam doğrudur. Halkçılık eşitliği savunur, sosyal hizmeti savunur. Halkçılık hayır. Devletçilik ekonomiyi savunur. Yani halkın elinde yeterli sermaye olmadığında devletin işe el atmasıdır. Laiklik akıl ve bilimi savunur. Din ve vicdan hürriyetini savunur. Milliyetçilik Türk milletinden bahsediliyor. Zaten buradan da çıkarabilirsiniz. Hiçbir ülkeye bağlı kalmadan bağımsızlık, cumhuriyetçilik, ulus egemenliği, laiklik, halkçılık değildir. Cevabımız D şıkkıdır. Devam edelim diğer bir sorumuza. Şöyle, bin dokuz yüz yirmi altıda kabul edilen Medeni Kanun ile Türk kadınının aşağıdaki haklardan hangisini elde ettiği savunulamaz. Medeni Kanun hangi ülkeden alınmıştı? İsviçre'den alındı. Ve burada kadın erkek eşitliği sağlandı. Ancak burada kadına bir hak verilmiyor. Sonraki dönemlerde verilecek. İstediği mesleği seçebilme. Tamam. Evlilikte yaş sınırı. Bu da geldi. Seçme ve seçilme. Bırakalım. Mirasla eşit hak. Tamam. Nikahların devlet tarafından kayıt altına alınması. Tamam. Ancak seçme ve seçilme beş Aralık bin dokuz yüz otuz dört yılıydı biliyorsunuz ki.
bin dokuz yüz yirmi altıda değil, sonraki dönemlerde verilecekti. Cevabımız C şıkkıdır. Kısaca şöyle diyebiliriz. bin dokuz yüz yirmi altıda Medeni Kanunla kadınlara siyasi haklar tanınmamıştır. otuz dört yılında tanınıyordu. Seçme ve seçilme otuz dört yılı. Diğer bir sorumuz şu şekilde. Aşağıdaki bankalardan hangisi Atatürk döneminde kurulmamıştır? Emlak ve Eytam Mustafa Kemal dönemi, Merkez Bankası Türk Lira, Türk lirasının değerini korumak içindir bin dokuz yüz otuz yılı. İş Bankası Celal Bayar'ın müdürlüğünü yaptığı bankadır bin dokuz yüz yirmi dört. Deniz Bankası keza aynı şekilde Mustafa Kemal, ancak Ziraat Bankası ikinci. Abdülhamit dönemidir. Memleket Sandıkları adı altında kurulmuştu biliyorsunuz ki ikinci. Abdülhamit döneminde Ziraat Bankası olarak değiştiriliyor. Cevabımız D şıkkı. Devam edelim diğer bir sorumuza. Sorumuz şu şekilde. Yukarıdakilerden hangilerinde Birinci Dünya Savaşı'nı bitiren mütarekeler ilgili oldukları devletlerle yanlış eşleştirilmiştir? Almanya, Versay. Bakın şunu da karıştırmayın. Sevgili arkadaşlarım. Bulgaristan savaştan çekilen ilk devlet olmasına rağmen ilk antlaşma Almanya ile yapıldı. Ve antlaşma Versay'dır. Almanya doğrudur. Osmanlı Mondros şu bir kalsın. Avusturya Villa Giusti. Bu da doğrudur. Bulgaristan Selanik. Değerli arkadaşlarım, Mondros ateşkes antlaşmasıdır. Savaşı bitiren antlaşma değildir. O yüzden Osmanlı ile imzalanan on Ağustos bin dokuz yüz yirmi Sevr Antlaşması'dır. O halde cevabımız yalnız iki olacaktır. Yanlış mı yaptık? Yalnız iki şıklarda yok şimdi. Sevgili arkadaşlarım, şimdi cevabın iki, üç ve dört olması lazım. Çünkü Villa Giusti, Selanik ve Mondros ateşkes antlaşmalarıdır. Savaşı bitiren antlaşma değildir. Biliyorsunuz ki Osmanlı ile Mondros, Avusturya ile, yani Osmanlı ile Sevr savaşı bitiren antlaşmaları söylüyorum. Burada sanırım kafanız karışacak. O yüzden ben bunu direkt iptal ediyorum. Bu soru iptal. Soruda hata var. Devam edelim. Sorumuz şu şekilde. Hiç, hiç merak etmeyin. Kafanızı karıştıracak hiçbir şeyle karşılaşmayacaksınız. Bana güvenebilirsiniz burada. Buna izin vermem. Emeklerinizin boşa gitmesine izin vermem. bin dokuz yüz otuz sekizde kurulan Hatay Türk Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı ve Başbakanı hangisinde verilmiştir? İlk Cumhurbaşkanı Tayfur Sökmen'dir. İlk Başbakan Abdurrahman Melek'tir. İlk Meclis Başkanı Abdülgani Türkmen'dir. Anlaştık mı? Şu üçünü bilin. Değerli arkadaşlar, Tevfik Rüştü Aras mı? Şeker Ahmet. Cevabımız A şıkkıdır. Kazım Karabekir'i biliyor muyuz? Yetimlerin babası olarak bilinir. Ermenilerle Gümrü Antlaşması'nı imzalayan büyük komutanlardan biridir. Rauf Orbay, Bahriye Nazırı Mondros Ateşkes Antlaşması'nı imzalayan kişi olup Felah Vatan grubunun başkanlığını yapmıştır. Şeker Ahmet resim sergisini açmıştır biliyorsunuz ki. Tevfik Rüştü Aras özellikle Atatürk döneminin en önemli dışişleri bakanlarından birisidir.
Devam edelim. Sorumuz şu şekilde. Aşağıdaki savaşlardan hangisi Uzak Doğu'da Japonya A B D arasında gerçekleşmiştir? Şimdi Kartal Hücumu Almanya'nın İngiltere'ye yapmış olduğu harekattır. İngiltere büyük bir direniş gösterdi ve Almanya geri çekildi. Meşale Harekatı İngiltere ve A B D'nin yapmış olduğu harekattır. Amaç Fas ve Cezayir'i almaktı. Tamam. Normandiya çıkarması hangi konferans? Quebec konferansıydı. Amaç Fransa'yı işgalden kurtarmaktır. Çıkarmanın başındaki kişi Eisenhower'dır. Barbarossa Harekatı Almanya'nın S S C B'ye yapmış olduğu harekattır. Başarısız. Cevabımız burada Midway hareketidir. Midway savunmasında A B D büyük iş çıkarmıştır. Ki zaten Leyte Savaşı'nda da Japonya yenilecekti. Cevabımız E şıkkı. Devam edelim. Sanırım bunun hakkında konuşmuştuk. Güneydoğu Asya ülkelerinin kendi aralarında siyasi, iktisadi, ticari işbirliği sağlamak için oluşturduğu teşkilat aşağıdakilerden hangisidir? SEATO neydi? A B D'nin uzak doğu politikası. ANZUS, A B D'nin Yeni Zelanda ve Avustralya'daki politikası. NATO, Kuzey Atlantik Paktı A B D öncülüğünde. Cevabımız ASEAN'dır. Tamam ya. Devam edelim. yirmi altı soru çözdük bugün. Bugün yirmi altı soru çözdük. Şimdi sorumuz bu yumuşak geçiş. Ya o soru gerçekten benim kafamı bulandırdı ya. Keşke öyle olmasaydı ama e, soru hatalı. Şu anda da bakıyorum. Soru hatalı sevgili arkadaşlarım. Çünkü savaşı bitiren antlaşmalarla ateşkes antlaşması, antlaşmaları apayrıdır. Ve yanlış eşleştirilmiş dediğine göre iki, üç ve dört de yoktu. O yüzden ben onu direkt attım. Kafanız karışmasın. Sevgili arkadaşlarım, bunu uzatmayacağım. Zamanınızı almak istemiyorum. Kadife devrimi, bunun hakkında da konuşmuştuk. Çek Cumhuriyeti ve Slovakya arasında hiçbir çatışma olmadan yaşanan devrimdir. Cevabımız C şıkkıdır. Çavuşesku indiriliyor. Macaristan, Polonya, Bulgaristan zaten çoğu uydu devletleri içerisindeydi. S S C B'de aldıktan sonra onlar da ayrılıyor. Cevabımız C şıkkı. Sorularımız bu şekildeydi. Bir sorudan fire verdik. Onun için kusura bakmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.